Çok fazla savaşın teferruatına geçmeyeceğim ama e, Ankara'dan gelen güçlerin e, savaşa katılmasıyla e, Türk ordusunun burada moral olarak güçlendiğini ve başarılı olamayacağını anlayan Yunanlıların on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de Bursa'ya doğru geri çekilmeye başladıkları e, görülmekte. Şimdi Batı cephesi hakkında yapılan resmi tebliğde Yunanlıların on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de öğlen vakitlerinde Söğüt ve Pazarcık'ı tahliye ettiğini ve işgalcilerin birçok köylüyü öldürerek geri çekildikleri e, açıklanmıştır. Şimdi buraya kadar anlattığımız, yani e, Birinci İnönü Savaşı olarak, e, Birinci İnönü Zaferi olarak tanımladığımız bu olay elbette e, hem dış e, politik e, platformlarda hem de iç politikada önemli etkileri e, oldu. Özellikle Çerkez Ethem'in e, saf değiştirdiği bu süreçte savaşın kazanılması e, elbette nihai zafere olan inancı e, arttırdı ve kökleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin Anadolu'daki otoritesinin yine arttığı e, gözlere çarpmaktadır. Şimdi bu Birinci İnönü zaferinin dış politikada yarattığı en önemli e, sonuç, İtilaf devletlerinin ya da batılı emperyalist güçlerin şark meselesi e, adını verdikleri sorunun çözümü için Londra'da e, düzenledikleri konferansa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsilci göndermesiyle e, sonuçlanmıştır. Şunu da hemen belirtelim ki Lloyd George, Yunanlıların önemli e, ölçüde destekleyen İngiliz devlet adamı, Birinci İnönü'de kazanılan zaferden sonra e, Yunanlılara çok öfkelendiğini ve İngiliz çıkarlarının e, Anadolu'da sekteye uğradığını yine e, açıkladığını e, burada belirtmemiz e, gerekiyor. Bu İtilaf Devletleri'nin T B M'nin e, davetini Trabzon mebusu Hüsrev Bey Hakimiyet-i Milliyet gazetesine yazdığı bir yazıda şöyle e, değerlendiriyor. Türk'ün kolayca mahvedilemeyeceğini Avrupa'ya, yani İngiltere'ye anlattığını e, belirtiyor. İşte bu İnönü Muharebesidir ki Anadolu kıyam-ı meşruanı Ankara Büyük Millet Meclisi hükümetini Avrupa'ya resmen tanıtmış, bir vakitler asi denilen bu koca milletin murahhaslarını resmen İngiltere payitahtınca davet ettirmiştir denilerek bunun dış politikadaki etkisini bize özetlemiştir.
Şimdi tabii İnönü Zaferi'nin kazanılması e, bir propaganda amacıyla da kullanılmıştır. Ve e, meclise bir hayli kutlama telgrafları gönderilmiş. Bazı şehirlerde İnönü Zaferi'nin e, kazanılması üzerine şenlikler e, düzenlenmiş. Türkiye'nin batısından doğusuna şehirlerin bu kutlama e, kervanına katıldıklarını görüyoruz. Örneğin Vanlıların yeni şehrin kurtuluşu üzerine tekrar geri alınması üzerine çarşı ve dükkanlarını şallar ve halılarla tezyin ederek zafer şenliklerine iştirak etmişlerdir. Aynı şekilde Eskişehir'de de e, İnönü Zaferi'nin kutlanmasına yönelik yine törenlerin e, yapıldığını, bir takım nutukların atıldığını ve halkın e, elinden geldiğince ordu mensuplarına maddi ve manevi yardımda e, bulunduklarını burada yine kaydetmemiz e, gerekiyor. Şimdi bu birinci İnönü ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on üç Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir e, oturum e, yapılıyor ve bu oturumda e, Mustafa Kemal e, Paşa savaşın gelişimiyle ilgili e, bir takım değerlendirmelerde e, bulunuyor. Mustafa Kemal'e göre Venizelos'un iktidardan düşmesinden sonra e, Yunan kral Yunan kralı kendi pozisyonunu pekiştirmek için Yunan ordusunu saldırıya geçirtmiş. Çerkez Ethem ve kardeşlerinin isyanından da cesaret alan Yunanlılar bu saldırıyı gerçekleştirmişlerdir diyerek e, bu savaşın gerekçesini ortaya e, koymuştur. Ama burada dikkatimizi çeken Mustafa Kemal'in kullandığı e, dildir. Bu da çok önemlidir. Mustafa Kemal gibi büyük bir askeri dehanın e, İnönü için İnönü Meydan Muharebesi e, kelimesini kullanmıştır. Bu bile, bu kullanılan dil dahi İnönü'nün bir savaş mı ya da değil mi e, tartışmalarına son verdiğini e, görüyoruz. Mustafa Kemal de bunun küçük çaplı bir askeri harekat olduğunu bilmekle birlikte halkın moralini yükseltmek, o bahsettiğimiz e, oluşturulmaya çalışılan halk ordusunun moralini e, yükseltmek için İnönü Meydan Muharebesi e, deyimini e, sürekli olarak e, kullanmıştır. Ee, yine Mustafa Kemal'in e, İsmet İnönü'ye e, göndermiş olduğu telgrafta yine hepimizin hatırlayacağı üzere Namık Kemal'in e, bir iki dizesini değiştirmiş ve Namık Kemal'in vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini dizelerini değiştirerek vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini şeklinde de, e, yine de, e, değiştirerek e, halkın maneviyatını yükseltmeye çalıştığını burada e, görmekteyiz.
Yine mecliste söz alan milletvekilleri kendi ideolojik yapılarına göre bu zaferi değerlendirdiklerini e, görüyoruz. Meclisteki bazı muhafazakar milletvekilleri bu zaferi e, İslam gazası e, çerçevesinde İslamcı bir söylemle değerlendirdiklerini e, görüyoruz. Örneğin Erzurum Mebusu Salih Efendi bunlardan e, bir tanesidir. Yani bunun e, İslam e, düşüncesi ve gaza e, düşüncesi e, çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğini ifade e, ediyor. Yine e, bu İnönü Zaferi'nin basında da önemli etkileri olduğunu e, görmekteyiz. Ki Ruşen Eşref Hakimiyet-i Milliye gazetesinde yazmış olduğu bir yazıda e, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile İnönü Zaferi arasında bir paralellik e, e, kurmakta ve yedi asır önce e, Rum tekfurları Osman Gazi'nin burada canını kastedecekti. Geçen yılda Milli Ordu'yu Yunan burada paralamak istedi. Fakat İnönü bizim için iki edebi, e, ebedi muvaffakiyetin tecelligahı oldu. Nasıl ki aynı düşman için iki müeyyet hüsranın başlangıcıdır. Saltanat istiklalinin arifesinde Karacahisar fethinin şumulu ne ise millet istiklalinin arifesinde İnönü müdafasının anlamı da odur diyerek bu paralelliğe e, işaret e, etmiştir. E, yine e, bir başka e, yazarın değerlendirmesinde e, İnönü'de biri ihanete, diğeri de düşmana karşı iki zafer kazandık. İkisi de aynı zamanda bir hamlede ve bilhassa düşmanların asla intizar etmedikleri bir sırada kazanılmış olduğu için e, netice-i askeriyeleri fiilen ne olursa olsun manen çok e, büyük iki zafer diye tanımlanacaktır. Şimdi tabii Birinci İnönü Zaferi'nin iç politikadaki bir e, etkisi de bu devrimci atmosferin e, ortamında Teşkilat Esasiye Kanunu dediğimiz e, Yeni Türkiye Devleti'nin ilk anayasası yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde e, kabul edilmiş e, oldu. Şimdi Birinci İnönü'den hemen sonra İkinci İnönü e, Savaşı meydana geldi. Yine aynı gerekçeyle Yunanlılar İngilizlerden aldıkları askeri destekle yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde saldırıya geçiyorlar ve otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de e, geri çekilmek zorunda e, kalıyorlar. Burada da yine İkinci İnönü Savaşı'nın Birinci İnönü'den daha kapsamlı olduğunu, karşı karşıya gelen orduların mevcutlarının yine aynı şekilde daha hacimli, daha e, büyük olduğunu burada e, görmekteyiz.
Burada e, sözü edilmesi e, gereken temel e, nokta, Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının sayıca az olmasına rağmen güçlendirilmiş Yunan ordusunu otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de yenilgiye uğratmış olmasıydı. Nitekim İsmet Bey bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir'de Metristepe'den gördüklerini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal'e gönderdiği bir telgrafta e, belirtmiştir. Saat on sekiz yirmi Metristepe'den gördüğüm vaziyet. Gündüz Bey kuzeyinden sabahtan beri sebat eden ve artçı olması muhtemel bulunan bir düşman müfrezesi sağ cenah grubunun taarruzuyla düzenli şekilde çekiliyor. Bozüyük yanıyor. Düşman binlerce ölüleriyle doldurduğu muharebe meydanını silahlarımıza e, terk etmiştir. Ve Mustafa Kemal'in de buna e, yine e, bir cevabi telgraf göndererek e, bu zaferi kutladığını burada e, görmekteyiz. Şimdi ikinci İnönü zaferi birincisinden daha e, etkili e, oldu. Özellikle milli orduya, halk ordusuna olan inancın daha da e, pekiştiği e, görülmekte. Öyle ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bahçesinin uygun bir yerine meçhul kahraman abidesinin dikilmesi talebinde e, bulunulmuştur. Bu da çok mani, manidardır. Çünkü tarihin tekerrürü anlamında e, manidardır. Çünkü e, Büyük Millet Meclisi'nin muhafız alayı günümüzde biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden e, çıkartıldı. E, o tarihlerde Anadolu'da Yeni Gün gazetesinde şu talep e, gündeme getiriliyor. İnönü'de şehit düşen bir kahramanın cenazesinin getirilerek hem bu borcun ödenmesini hem de ulusal tarih bilincinin oluşturulması isteniyor. Cenaze Ankara'ya şimdiye kadar görülmemiş fevkalade bir merasimle getirilmeli ve bu meçhul kahramanı memleketi ve milleti temsil eden Büyük Millet Meclisi'nin münasip bir mahalline defnederek orada Türk ordusu namına bir meçhul kahraman için yapılacak merasimi mahsusaya Büyük Millet Meclisi üyelerinin, başkanının, heyeti vekile üyelerinin, bütün ordu kumandanlarının ve bütün halk tabakalarının katılarak e, bunun gerçekleştirilmesi istenmiştir. Ve burada verilmek istenen temel mesajın ikinci İnönü zaferinin asla unutulmaması ve her yıl düzenlenecek törenlerle hatırlanması e, istenecektir.
Yine ikinci İnönü Savaşı nedeniyle Büyük Millet Meclisi'nde bir oturum yapılmış ve Müdafaa-i Milliye Vekili ve Erkan Harbiye Umumiye Reisi Vekili Feyzi Paşa'nın Yunanlıların geliştirdikleri savaş stratejisi üzerine çeşitli açıklamalarda bulunduğunu, özellikle burada e, Yunanlıların ulusal orduyu dört beş gün içerisinde yenilgiye uğratarak Anadolu'yu her türlü savunmadan mahrum bırakmayı hedeflediklerini belirtmiş ve ardından da Ankara'ya gelerek ulusal hareketi e, yok etmek istediklerini açıklamıştır. Ancak bu hedeflerine ulaşamadıklarını e, belirtmiştir. Yine Erzurum Mebusu Celalettin Bey bu zaferi İslam dünyası açısından e, yorumlamış ve alemi İslam'ın istikbalini mevzu bahis eyleyen bu mühim ve tarihi günlerin seyreden tarihi ve cihan şumul vaka, emin olunuz ki alemi İslam'ın hatırından hiçbir veçile silinmeyecektir e, demiştir. Ve e, ardından da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verilen çeşitli önergelerle yine ordunun e, kutlanması, orduya bir teşekkür mektubunun gönderilmesi ve e, ordunun e, zaferinin alt, e, kazanmış olduğu zaferinin e, altı çizilmeye e, çalışılmıştır. Şimdi burada bir başka e, temel e, nokta, İnönü'de ikinci defa kazanılan e, zaferle birlikte İngilizlerin şark politikasının e, iflas ettiği e, belirtilmiştir. Bu da çok önemli bir e, husustur ve İngilizlerin Türk'ün imanlı azmi önünde yenilgiye uğradı, uğratıldığı yine dönemin basınında çeşitli kalemler tarafından dünyaya e, getirilmiştir. E, yine burada e, İnönü Zaferi'nin, ikinci İnönü Zaferi'nin e, Vakit gazetesindeki yankısı da şöyle oldu. Yunan yenilgisinin milli zafer güneşinin doğuşuna yol açtığını belirterek İstanbul'un Anadolu'daki mücadeleye kayıtsız kalmaması gerektiği e, vurgulanmıştır ve halk kampanyaya e, davet e, edilmiştir. Yine aynı şekilde yurdun değişik yörelerinde e, kazanılan zaferle ilgili büyük şenliklerin e, yapıldığı e, görülmekte ve burada yine basında yer alan yazılarda Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile e, İnönü zaferi üzerinde bir paralellik kurulduğu görülmekte. Burada kastedilen yeni bir devletin burada kurulmaya çalışıldığı ve devletle, devletleşme sürecinin e, giderek hız kazandığı e, noktasındadır.
E, elbette e, Eskişehir halkının bu savaşlarda bir hayli e, özveride e, bulunduğunu, maddi ve manevi yardımlarda e, bulunduğunu burada belirtmemiz e, gerekiyor. Zaman darlığından dolayı e, bunlara değinmiyorum. Ancak e, yoksul halkın kendi aralarında e, bir e, kampanya başlatarak para yardımında bulunduklarını, askerlere yemek ve ekmek gibi temel ihtiyaç maddelerini sağladıklarını burada e, yine e, görmekteyiz. Aslında e, birinci ve ikinci İnönü e, zaferleri yeni Türkiye e, Devleti'nin burada kurulduğunu bize e, müjdelemiştir. Hatta bunun bir enternasyonel, İslam enternasyoneli açısından da bir önemi olduğunu Yakup Kadri'nin e, kaleminden e, gazeteye aksayan satırlarda e, görmekteyiz. Yakup Kadri, Metristepe'de görülen şeyin milli devlet ve bütün Doğu dünyasının uyanışı olduğunu e, belirtiyor. Ve şöyle ifade ediyor. Ey ulvi hadise, hiçbir kalem, hiçbir dil senin mehabet ve azametini tavsife kadir olamaz. Zira ne Roma saltanatının sukutu, ne İstanbul'un fethi, ne beşeriyetin tarihinde birer yol dönümü olan diğer bütün hadiseler sebep ve netice itibariyle seninle boy ölçüşecek bir mertebede değildirler. üç yüz otuz yedi senesi otuz bir Mart akşamı İsmet Paşa adlı bir serdarın kılıcı tıpkı bundan altı yüz yıl şu kadar sene evvelki serdarın kılıcı gibi tarihi ikiye böldü. dört beş günden beri bütün şark alemi ve bütün Asya için yeni bir devir açılmıştır denilerek diğer mazlum uluslar de bu zaferin kapı açtığını bize ifade etmektedir. Ee, savaşla ilgili olarak birinci ve ikinci İnönü savaşlarıyla ilgili olarak e, sonuç olarak şunu e, belirtebilirim. Bu İnönü savaşları konuşmamın başında belirttiğim gibi e, gerçek anlamda Türk Kurtuluş Savaşı'nın devrimci atmosferi içerisinde birer savaş olarak karşımıza çıkmaktadır. Hatta askeri hareketlilik anlamında çapı az olmakla birlikte ama tarihsel olarak, felsefi olarak önemli bir yer teşkil ediyor. Şu bakımdan yeni Türkiye Devleti'nin kurulmasını ve bu zaferle birlikte e, halkın moralinin yükseltilmesi ve e, halk ordusuna olan e, inancı geliştirmesi açısından e, önemlidir. Çünkü burada bir adım atılmıştır. Daha sonraki adımlar da Sakarya'da ve e, Afyon'da Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde e, gelecektir. Çok teşekkür ediyorum.
Kemal Yakut'a teşekkür ediyoruz. Tabii önemli bir soruya cevap verdi aslında. Bugün tartışılıyor. Birinci İnönü Savaşı özellikle var mıydı? Buna herhalde önemli cevap. İsmet Paşa hatıralarında diyor ki bu mevzi bir başarıydı zaten. Küçük bir başarıydı diyor. Mütevazi bir başarıydı diyor. Onun için e, kendisi de abartmıyor ama bir şeyin algılatılması çok önemli. Nasıl, ne, nasıl olduğundan ziyade nasıl algılandığı. Bu gerçekten düzenli ordunun ilk önemli başarılarından biri. Dolayısıyla görmezden gelmek e, pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla e, bu başarının dan e, önce bir de dokuz Aralık bin dokuz yüz yirmide kurulmuş olan bir merkez ordusu var. Karadeniz'de kurulmuş olan. Bu da bu bölgedeki Rum isyanına karşı kurulmuş bir ordu. Şimdi dolayısıyla hem bir yandan isyanları sona erdireceksiniz hem de Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçeceksiniz ve bütün bunlara karşın bir de Yunanlılara karşı bir mücadele vereceksiniz İnönü mevzinde. Şimdi şey sayısına bakarak, şehit sayısına, karşılıklı ölüm sayısına bakarak hadiseleri değerlendirmek kadar sayılara bakarak insafsızca bir şey olur herhalde. Bugün de hani bazı sayılara bakarak cevap veriyoruz ya bazı şeylere. Altı tane, üç tane, iki tane. Mevzu bahis olan insan, sayı değil. Dolayısıyla İnönü Savaşlarındaki kayıplarda az bile olsa, ki azlık aslında az kayıp olması bir başarıdır. Tek başına bir başarıdır. Dolayısıyla bu savaşlar hakkında, bu savaşların sonuçları hakkında bizim de doğru kanaatler edinmemiz ve bunu düzgün anlatmamız lazım. Aksi halde birileri çıkıp tarihi yeniden yazmaya kalkacaktır. Bu da defalarca bu savaşların veya bunun gibi olayların tarihi olan anlatılmasının bir daha gerektiğini